Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Yılbaşı klasikleriyle karşınızdayım arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında hala WoW oynanır mı, oynamaya değer mi sorusunu cevaplayacağız. Sizler de şimdiden videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu anlatacağım. Anlatırken de bir yandan videolar dönecek. Aynı zamanda ben de bir şeyler size gösteriyor olacağım. İlk olarak grafik konusunu anlatmak istiyorum. dört K çözünürlükte her şey son ayarlarda, aynen öyle ultra high ayarlarda oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir yandan uçalım. Uçarken de grafiklere bakmaya devam edelim. Oyunun grafikleri hala güncel. Yani oyunun oyun motoru çok eski olmasına rağmen oyunun grafikleri hala kabul edilebilir seviyede güncel. Benim bilgisayarım iyi, oynanır mı, oynamaya değer mi diye düşünüyorsanız bana kalırsa bu yönden oynanabilir. Bu konuda bir eleştirim var. Geçen sene yaparken de videoyu aynısını söylemiştim. Bu oyunun grafikleri güzel ama arkadaşlar optimizasyon çok kötü. Onu söyleyeceğim size neden kötü. Eski motor olmasıyla ve yıllardır patch alıyor olmasıyla alakalı bir problem var. Nasıl yani? Şu an WoW Dragonflight'ta onuncu patch'teyiz arkadaşlar ve oyun çıkalı neredeyse yirmi yıl olacak. yirmi yıl önceki oyun motoruyla hala bir şeyler debelenmeye çalışıyorlar. Şimdi şöyle bir şey de var. Daha eski bir motorda, nasıl diyeyim size, Unreal Engine kullanıyor olsalar bir sonrakine update ederler bu kadar uzun süreli bir oyunda ama ne yazık ki öyle bir durum olmuyor. Çünkü kendi motorlarını kullanıyorlar ve firma da bunu resmi olarak söylüyor. Yani ara ara dillendiriyor. Bu oyun motorunun sonuna geldi oyun arkadaşlar. Onu size rahatlıkla söyleyebilirim. Şöyle geldik, göl kıyısındayız vesaire. R T X falan da açık bu arada. Yani her şey açık olsa da böyle oluyor. Pastel eski türde grafiklerle oyunu oynamış oluyorsunuz. Bu şekilde bakmış oluyorsunuz. Peki kardeşim sen hangi konuda eleştiriyorsun diye sorarsanız şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Oyunun bildiğiniz gibi yirmi level'a kadar ücretsiz bir sürümü var. Yani hiç beş kuruş ödemeden bilgisayarınıza indirip oynayabiliyorsunuz. Nispeten daha eski bir sistem kullanıyorsanız başlangıç haritalarında çok fazla insan olmadığı için, karakterlerde çok fazla yetenek olmadığı için herhangi bir problem yaşanmıyor. Yani sen eski bilgisayar kullanıyorsun, bakıyorsun ki ya kardeşim ben altmış F P S alıyorum, altmış oynanabilir, kabul, ben bir oyun oynayayım diyorsun. Son level'a kasıyorsun, raid'e bir giriyorsun, tövbeler olsun. Oyunda adım atılacak yer yok. Yani Valraken demin gördüğünüz yerde dört bin seksen dört bin doksanlı bilgisayarlar altmış civarlarına düşebiliyorlar. Zaten kötü optimizasyon budur arkadaşlar. Yani bir yerde üç yüz elli F P S görüp bir yerde otuz alıyorsanız burada bir problem var ve gerçekten otuz aldığımız yerlerde var bu oyunda. Grafiklerle ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Yani grafikler gayet güzel, oynanabilir. Pastel grafik seviyorsanız keza, sevmiyorsanız yapacak bir şey yok. Yani realistik grafikli başka oyunlara bakmanız lazım. Ama onun haricinde oynanabilir diyebilirim. Yani grafiksel açıdan çağın dışında ilerlemiyor. En azından güncellemesini vesaire almaya devam ediyor. Grafik konusu bu şekilde. İkinci konu, PvE. PvE ile PvP'yi en başta konuşalım. Şimdi PvE konusunda arkadaşlar World of Warcraft bana göre, yani benim şahsi fikrime göre hala piyasada rakibi olan bir oyun değil. Çok net söylüyorum. Dungeon girmeyi seviyorsanız, raid girmeyi seviyorsanız, oyuncularla beraber olup bilgisayara karşı oynamayı seviyorsanız bunun üzerine yok. Bu konuda biraz yanlış anlaşılmalar var. Abi biz canavar kesmekten niye zevk alalım falan gibi. Arkadaşlar canavarlar orada kod dizisi olarak atılı şekilde map'te bekleyip size vurmuyorlar. Bunların çeşitli mekanikleri var, zorlukları var. Yani düşündüğünüz kadar basit değil. Bu oyunu e-spor seviyesinde oynayan guildların bile ilk hafta gidip kesemediği bosslar falan oluyor. Çok zor olanları da var. Tabii ki zor olan bir versiyonunda ilerlediğinizde siz daha çok mutlu olabiliyorsunuz. Yani başarım hissiniz en azından daha yüksek oluyor. Durum bir şekilde P V E'si gayet kaliteli bir oyun. Dungeon sistemi de öyle, Mythic Plus sistemi de öyle. Gayet güzel, zevkli bir oyun. Şu an oyundaki dungeonlar bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Her sezonda sekiz yeni dungeon ve bir yeni raid olacak şekilde oyuna ekleniyor. Yani PvE konusuna hiçbir sıkıntısı yok oyunun. Mekanikleri de gayet güzel. Ha şöyle bir şey. yirmi senedir oyunu oynayan adam için evet yani oyun bitiyor. Nasıl diyeyim size? Yani bir şeyi ya dodge'larsın ya soaklarsın oyun tabiriyle. Yani ya içinden kaçman gerekir ya da içine girmen <laughs> gerekir, öyle söyleyeyim. Böyle çok farklı olsun diye dans mekaniği falan koyuyorlar ama oyunda hani yapılabilecek şeyler belli. yirmi yıldır oynayan adam için ya abi bu boss şunun çok benzeri veya benzer mekanik var falan. Bu tarz şeyler diyebileceğiniz şeyler oluyor. Doğru. Her oyundaki, her dungeon'daki, her boss, her mob böyle yüzde yüz özgün falan değil. Bunu iddia etmiyorum. Ama mekaniksel olarak vurmanız gereken D P S, interrupt'lar, C C'ler, hani bir M M O R P G olarak size PvE hissiyatını sonuna kadar yaşatıyor. Daha önce yaşamadıysanız da mutlaka girip yaşamanızı tavsiye ederim. Bir diğer konu PvE demişken tabii ki PvP. Bu da çok önemli bir konu. Bizim birçok oyuncumuzun da merak ettiği bir konu. Arkadaşlar ne yazık ki PvE ile ilgili <laughs> söylediklerimi PvP konusunda söyleyemiyorum. Oyunda PvP yok değil. Öncelikle onu söyleyelim. Yani oyunda PvP yok sanan bir kitle var. Öyle bir şey yok. Siz kendi yeteneklerinize güveniyorsanız oyunda sizi tatmin edebilecek arenalar var. Rated Battleground'lar var. Hatta bunların uluslararası turnuvaları bile var. Ama şöyle bir şey, sizin alıştığınız anlamda World PvP yok. Burada şimdi slotta X kasma diye bir şey yok. Grind kültürü olmadığı için adamın slotunu basma gibi bir durumda söz konusu olmuyor tabii ki güzel insanlar. Yani o şekilde PvP yok. Ama derseniz ki ben yetenekliyim. Ben iki kişiysem karşısı da iki kişi olsun. Ben on kişiysem karşısı da on kişi olsun. Taktiksel olarak oynarım. Karakterimi de güzel oynarım gibi bir iddianız varsa oyunda sizi tatmin edebilecek bir PvP var. Ha şöyle bir şey. Aa ben PvP yapacağım, başlamalı mıyım diyorsanız hayır. Onu da açıkça söyleyeyim. Yani PvP yapmak için başlanmalık oyun World of Warcraft değil <laughs> bana kalırsa. Tabi burada arkadaşlar bu videoda söyleyeyim, net olarak WoW Retail'dan bahsediyoruz. Öbür versiyonlarından değil. Onlarla ilgili ayrıca konuşuruz. Tekrardan video yaparız. PvP yapacağım, Oyun arıyorum. Bu World of Warcraft kesinlikle değil ama oyunda yine yapmak isterseniz yapabileceğiniz ve eğlenebileceğiniz bir P V P'si olduğunu da söylemem lazım. Bir diğer konu karakterler ve karakter kişiselleştirme. Burada artı ve eksi puanlar bir arada gidecek arkadaşlar. Öncelikle oyunda yeterince karakter olduğunu düşünüyorum ben. Karakter ekranına bir geçelim. Warrior'ın iki D P S bir tank ağacı var ki bunların hepsi birbirinden gayet farklı arkadaşlar. Yani Survival Hunter'la B M Hunter'ın bir alakası yok. Onu söyleyeyim. Mage'lerde de aynı şekilde Fire Mage, Frost Mage kullandıkları item farklı, statları farklı oluyor bazı karakterlerin. Yani komboları kesinlikle farklı. O yüzden her birini talentlarına göre ayırırsanız oyunda çok fazla class var. Sizi tatmin eder. Ama şöyle bir şey. Burada en ağır eleştirim de şu ki oyunda meta var. Çok ağır bir meta var. Her sezonda değişen bir meta var. Şimdi sezon sistemini ve eşya sistemini birazdan anlatacağım ama şöyle bir şey. Özetle siz oynamak istediğiniz karakteri oynayamıyorsunuz. Ha bu nereye kadar? Ben oyuna yeni başlayacağım. Meta karakter açmalı mıyım? Hayır, böyle bir zorunluluğunuz yok tabii ki. Yani oyuna yeni başlayan adamın düşünmesi gereken bir şey değil. Ama oyunda belli bir aşamanın üstüne çıktığınızda meta muhabbetine birazcık takılmaya başlıyorsunuz. Ben mesela Warlock oynuyorum. Demo Warlock. Demo Warlock A tier diye geçiyor. En metada değil ama otuzlar falan dünya rekoru çoğu key'de. Bazılarında yirmi sekiz öyle düşünebilirsiniz. yirmi beş K'lerden itibaren mesela biraz daha meta bulunmaya başlanıyor. Ha giremez miyim? Girerim. Artık oralarda işin rengi değişiyor. Yani or- orada oynayacaksan meta oynayacaksın gibi bir durum var. Bu biraz can sıkıcı. İstediğin karakterle yani ben sonuna kadar gideceğim dediğinde gidemiyorsun. Ya onu yapmaya team bulman lazım ya da farklı şeyler yapman lazım. Şimdi şey diyecekler olabilir. Abi Demo Warlock oynanıyor. Meta'da yapmışsın, devam da ediyorsun. Gayet iyi. Yani şunu da hayal edin. Ben Feral Druid olsaydım mesela bitmişti yani yirmi dört yirmi beş falan rüyanda görürsün. Yani alırlar, balans <laughs> olmadığını görüp kicklerler muhtemelen. Öyle bir durumla karşılaşırsınız yani. Oyunun metası yıllardır çözülemeyen tek sorunu. Ha bunu olumsuz hanesine yazmalı mıyız? Ben yazıyorum ama bazı insanlar karşı çıkıyor. Karşı çıkmalarının sebebi de şu. Oyunda sezon mantığı var arkadaşlar, biliyorsunuz. Her sezon istediğiniz karakteri oynayabilirsiniz. Yani leveling diye bir şey yok oyunda zaten. Hızlı bir şekilde yapmış oluyorsunuz. Her sezonda farklı karakterler oynanabilir. Ki zaten işin özetiyle yapımcı tarafta bunu bilerek böyle yapıyor. Metadaki karakterler sezon sezon değişiyor. Bir şeyler oluyor. Her biri iyi kötü belli oynanma yüzdesine bir patch'in belirli bölümlerinde en kötü bir sonraki patch'e kalıyor bazıları ama oynanmış oluyor. Oyunda bir meta var yani. Onu ne yazık ki söylemem gerekiyor. Bir diğer konu oyun içi ticaret. Pay to win konusunu burada biraz deşmek istiyorum. Çünkü insanlar WoW'da kesinlikle pay to win yok, WoW'da hiçbir şey satın alınamıyor falan böyle garip düşüncelere düşmüşler. Hayır arkadaşlar, <laughs> durumun özü öyle değil. Şimdi burada da iki farklı görüş var. Bir kısım diyor ki pay to win, bir kısmı değil. Ben ikisini size söyleyeceğim. Oyunda dönen pay to win'i anlatacağım. Karar sizde kalsın. Burada şimdi servis diye bir kanal var ve oyunda en sık kullanılan kanallardan birisi. Burada raidleri, dungeonları, <laughs> sizin aklınıza gelebilecek binekleri vesaire her şeyi satıyorlar. Şimdi sen bir eşyaya gidip para verip alamıyorsun. Ama o dungeon'ı bitirebilecek dört kişiyi kiralayıp benim için bu dungeon'ı yapın ve eşyayı bana verin diyebiliyorsunuz. Bu oyundaki mantık bu. Eşyalar satılamıyor. Satılamadığı için böyle bir şey ilerliyor. Ve gerçek anlamda söyleyebilirim ki oyunda satılmayan, yani para verip elde edemeyeceğiniz mythic raid dahil hiçbir şey yok. Sadece fiyatı yükselir bazı şeylerin, bazı şeylerin fiyatı düşük olur ama her şeyi elde edebilirsiniz. İki farklı taraf var. Diyor ki kardeşim bu adam isterse gitsin artı yirmi dungeon'ları satın alsın, bu adam oynamayı bilmiyorsa yirmi bir dönemez. Doğal olarak oyun pay to win değil diyor. Yani oyun o kadar kolay, basit bir oyun olmadığı için pay to win klasmanının dışında tutmak istiyorlar. Yanlış mı? Doğru. Yani onu söyleyeyim. Siz bir şeyleri satın aldınız diye benzerini veya daha üstünü yapabilecek oyunculuğa erişmiyorsunuz. Bu doğru. İkinci kısımda diyor ki hayır kardeşim, pay to win öde ve kazan demektir. Bu adam ödeyip kazanabiliyor. Bu da bir bakış açısı. Burada yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Daha da ileri gideceğim. Oyunun kendi shop'unda gold satılıyor arkadaşlar. Siz o gold'la gidip istediğiniz boost'u satın alabiliyorsunuz. Yani bunu söylediğimde bayağı bir kişi garip karşılamıştı. Abi oyunda gold mu satılıyor, saçmalığa bak falan. Evet, yani bildiğiniz diğer oyunlarda alış satışı yasak olan para birimi burada shop'ta bizzat Blizzard tarafından satılıyor. <laughs> Bu da ayrı bir konu. Bununla da istediğiniz boost'u vesaire alabiliyorsunuz. Pay to win veya değil kısmını size bırakmak istiyorum. Burada pay to win'i savunanlar da var. Onu da söyleyeyim. Adam mesela oyun oynamayı biliyor. Bu konuda ben de savunuyorum. Mesela bir alt karakter açacağım. Belli bir seviyeye gelsin istiyorum. Belli aşamada, çok düşük aşamalarda takılmak istemiyorum. Artı beş K dönmek istemiyorum mesela. İlk yapacağım şey boost satın almak olur karaktere. Yani bilen insanların da zamanı kısaltmak için tercih ettiği bir yöntem. Bilmeyen insanların dışarıdan gelen maymunlarla <laughs> uğraşmak istemediği için yaptığı bir yöntem. Hani boost oyunda çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Hatta ve hatta şunu söyleyeyim, bu benim iddiamdır. WoW'dan boost kaldırılsın. Yani tüm boost community'ler banlansın. Boost yapan ve satın alan, hani hem yapan taraf hem satın alan taraf banlansın. Ciddi bunların yaptırımları olsun. Bir yandan klasik tarafında G D K P'yi falan kaldırsınlar. Yani Gold'la ilgili her türlü hamleyi kaldırsınlar. Bu boost içeren oyunda oyuncu kalmaz. Yani World of Warcraft diye bir şey kalmaz. Bu benim iddiamdır. Oldukça da kuvvetli bir iddia. Yani hani oyunu bilenler de ne, ne anlatıyor bu arkadaş diye böyle bir açan bakan varsa hak verir. Komple kalkması durumunda WoW geriye kalmaz. Yani bu kadar para üzerine kurulu bir ekonomisi var. Şimdi M M O R P G'leri para kazanmak için yapan çok fazla, oynayan çok fazla kişi var. Bu konuda para kazanılıyor mu? Evet, para kazanılıyor. Bu boostlar babasının hayrına yapılmıyor arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim. Gold alıp satmak ban sebebi ve banlanıyorsunuz, yani ban da yiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi yememek için çeşitli şeyler <laughs> falan bu oyunun, yani bu videonun konusu olmasın bu. Ama banlanıyorsunuz, evet. Yani insanlar da banlanıyor. Banlanmış kişilerle karşılaşırsınız. Bu boostları yapan kişiler bu gold'u para karşılığında satılıyorlar ve çok kolay satılıyor. Çünkü şöyle shop'ta satıldığı için, yani değeri aslında Blizzard tarafından değerlenmiş oluyor. Doğal olarak gold satılıyor yani. Bunun için oynayan kişiler var. Ha, bunun için ne yapmalısınız? Mesela ben para kazanmak istiyorum WoW'dan. Bu mümkün mü? Müm- mümkün gerçi. Ayda binlerce euro <laughs> kazanabilirsiniz. Ama şöyle iki seçeneğiniz var. Ya çok iyi İngilizce konuşacaksınız veya herhangi bir dil konuşacaksınız. Yani Alman serverında da yapabilirsiniz. Şu boostları reklam yapan kişiler var ya, onlardan biri olacaksınız. Bunun için tabii yatırım da lazım. Hani tek bir serverda yapmakla olmaz bu. Tek karakterle yapmak da olmaz. Her birine ayrı ayrı game time alıp işte on altı tane yirmi dört tane hesaba bu şekilde de bir şeyler yapabilirsiniz. Birileri yazdıkça onlara satabilirsiniz. Bunun için dil lazım ama onu söyleyeyim. İkinci bir seçenek booster olabilirsiniz. Bunun için de oyunu belli bir seviyenin üstü, çok iyi oynamanız lazım demiyorum ama belli bir seviyenin üzerinde oynamanız lazım. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani bu dungeonların vesaire sen yirmi dördünü yapabiliyorsan yirmisini gidip boostlayabiliyorsun. Buna hakkın oluyor. Onun da oyunda belli bir değeri var gold karşılığında. O gold'u community sana gönderir. Gold'da yapılan hiçbir şey yasak değil. Onu net olarak söyleyeyim. Gold'u satar mısın artık ne yaparsın o biraz sana kalmış. Aldığın riske göre. İnsanlar şey sanıyor. Ya işte biz falanca oyun oynuyoruz. Burada item satılıyor, G B satılıyor, o oluyor, bu oluyor. İşte bunlar olmasa oyun batar. WoW çok farklı bir durumda değil arkadaşlar. Yani bu kadar toz pembe bakmayın duruma. Böyle bir şey yok. Yıllardır da yok yani. Boost işin içine girdiğinden beri bunun için oynayan binlerce insan var. Rahat rahat anlatıyorum. Onlar bana kızmazlar. Çünkü şöyle bir şey. Farm dediğin olay eli kolu tutan herkesin açıp biçer yapabileceği bir şey. Basit yani grind tabanlı oyunlarda. Burada boost dediğin olay ha hadi ben gidiyorum diyenin yapabileceği bir şey değil yani. Belli bir bilgi seviyesine çıkması lazım. Konu bu şekilde. Paradan bahsetmişken oyunun kendi parasından bahsedelim. Oyunun ücretinden bahsedelim arkadaşlar. Şu an itibariyle iki bin yirmi dört itibariyle almanız gereken paket War Within. Dragonflight'ı almayın. Çok pahalı. War Within'in içinde geliyor. Hiç onu kafanıza karıştırmayın. War Within alacaksınız. Oyunun kendi ücreti en ucuzu bin üç yüz lira ve artarak gidiyor. Bununla beraber bir de aylık ücreti var. Aylık subscription iki yüz liraya satılıyor. iki aylık alırsanız shop'tan üç yüze alabiliyorsunuz. Aylığı yüz elliye geliyor. altı ay ve üzeri alırsanız da aylığı yüz otuzlarda bir şeye gelerek alabiliyorsunuz. Evet, tabii ki tek seferde çekiyor hepsini. O yüzden zaten indirim yapıyor size. Durum bu şekilde. Peki abi biz bu Gold'da bir şey alabiliyor muyuz? Tabii ki alıyorsunuz. Bu WoW token diye baktığımız şey token zaten. Bu Blizzard bakiyesi ediyor. Direkt olarak gidip oyunu da satın alabilirsiniz. Game Time'da satın alabilirsiniz. Hatta Battle nokta net'teki diğer Call of Duty ve benzeri tarzı birçok içeriği de satın alabiliyorsunuz. Yani Battle nokta net balansı olarak WoW Retail'daki kastığınız gold size geri dönüş sağlamış oluyor. Zaten oyundaki paranın gerçek para nezdinde değer arz etmesi de buradan geliyor. Birazcık özetleyelim. Yani son yorumlarıma bakacak olursanız oyunda evet e, belli para dönüyor. P V E'si çok güzel. P V P'si rekabetçiysen idare eder ama World P V P arıyorsan zor. Arkadaşlar bu oyunda ırkları birleştirdiler. Yani karşı tarafta iki ırk yok. Horde Alliance diye bir şey vardı ya. Evet, karakter ekranında var ama artık yok. Yani Horde'larla Alliance'lar beraber raid yapıyor artık. Beraber dungeon'a giriyor. O yüzden hani <laughs> World P V P beklemenin çok böyle iyimser bir çaba olduğunu tahmin edersiniz. Ama o, onun dışında oyun her yönüyle mükemmel. Oynamaya değer mi?
Bu paraları verip arkadaşlar çok fazla zam yedi. Yani iyi düşünün derim. beş yüz küsür liralardan en ucuz paket bin üç yüz lira çıktı. Game Time'a henüz zam gelmedi videonun çekildiği, yani iki bin yirmi dört Ocak itibariyle. Değer mi konusu biraz da şöyle bir şey. Aylık altı haneli gelirim vardır. Git al yani, ne olacak? Bir yerin eksilmez. Ama bu para senin için önemliyse biraz daha düşünün. Öncelikle aylık game time alarak başlamanızı tavsiye ederim. Böyle yaparsanız son seviyeye gelemiyorsunuz ama bir on level öncesine gelebiliyorsunuz. En azından dungeon dungeon bir şeyler oyunda görürsünüz. Oyunun genel mekaniklerini görürsünüz. Raid mate biraz zor da olsa dungeonları görürsünüz en azından. Yani tam karar verdikten sonra para harcamanızı öneririm. Değer mi? Yani meh ya, biraz soru işareti bende. Hani geçen sene kesin değer diyordum ama bu tutarlar gerçekten yüksek buluyorum ben yani. Hani pay to win oyunlara insanlar laf ediyor ama pay to win oyunda iki bin liraya item alıyorsan onun değeri ne bileyim oyuna bomba düşse bin beş yüze düşer ki muhtemelen de artarak gider enflasyonla beraber. Bir oyunun hem triple A title fiyatına satılıp üstüne bir de aylık ücret istemesi, bir de oyun içi boostların dönmesi, yani bilemedim. Şöyle diyeyim en azından, oyunu hiç oynamadıysanız kesinlikle değer. Yani World of Warcraft'ın bir, her videoda bunu söyleyeceğim, bir başyapıt olduğunu düşünüyorum. M M O seviyorum diyen birinin oynaması gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Oyunu oynadıysanız daha önce ve iyi kötü neye benzediğini biliyorsanız, yani her patch size sekiz dungeon bir yeni raid dışında pek de bir şey sunmuyor arkadaşlar. Bazı sınıflar nerfleniyor, bazısı bufflanıyor, ufak rotasyonlar değişiyor ama yirmi yıldır WoW aynı WoW aynı hizada da devam ediyor yani. Hani böyle akıl kaçırtacak, ooo yenilik geldi falan deyip sevineceğiniz bir şeyler oyunda olmuyor. Birazcık rehavete kapıldılar yani, onu da söylemem lazım. Piyasada tek olmanın verdiği, yani rakipsizliğin verdiği bir rehavet var. En azından yani rakipsiz olmasalar Dragonflight'ın hikayesi kadar dandik, <laughs> açık söylüyorum dandik bir hikayeyle bizi karşılamazlardı. PvE yapmayı gerçekten çok seviyorum diyorsanız ki ben onlardan biriyim. Yani WoW'da her zaman bir aktif char'ım olsun ve ben canım istediğinde gireyim bir key pushlayayım. Yalandan da olsa bir raid'e gireyim, haftalık işte reset gününde bir heroic döneyim falan. Seviyorum yani bunları, hoşuma gidiyor. Bu tarz bir PvE adamıysanız herhangi bir oyunun gelecekte çıkacaklar dahil World of Warcraft klasmanına erişmesi çok zor. PvE sizin için önemli değilse World of Warcraft şöyle kocaman bir soru işareti. Yani oynamaya değer mi? <laughs> Muhtemelen değmeyecektir sizin için. Onu da rahatlıkla söylemek istiyorum. Hala kafanıza takılan bir şey varsa eğer yorumlar kısmında yazarsanız size cevap vermeye çalışabilirim. Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabı açtım arkadaşlar. Aktif bir şekilde kullanmaya başladım. Oraya da bekliyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.